Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mis kokusuyla ve harika lezzetiyle kahvaltılarınızı renklendirecek, yapımı oldukça basit olan portakal reçeli tarifi vereceğim. Öncelikle 4 adet portakalım var. Kabuklarını soyuyorum. Rengiyle ve kokusuyla kahvaltı masalarınızda yerini alacak bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, portakallarımın hepsini soydum. Ardından üzerindeki lifleri elimizle temizleyelim. Daha sonrasında şu şekilde dilimlere ayıralım. Portakallarımı dilim şeklinde ayırıyorum. Görüntüsü daha güzel oluyor. Sizler daha farklı çeşitlerde doğrayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, portakallarımı dilimlere ayırdım ve tencereme diziyorum. Kış aylarının vazgeçilmezi portakal bol vitamin içerir. Mutlaka bu tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Çok pratik bir şekilde kahvaltılarınıza hazırlayabilirsiniz bu reçeli.
Portakallarımı dilimleyip tencereme dizdim. Üzerine 5 su bardağı şekerim var. Şekerimi ilave ediyorum. Bir gece buzdolabında bekletiyorum. Portakallarıma şeker ilave etmiştim. Bir gece buzdolabında beklettim. Gördüğünüz gibi üzerindeki şekerler biraz erimiş. Ocağımı açıyorum ve kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Reçelimin pişmesi için ocağıma aldım. Şimdi reçelim için portakal kabuğu rendeleyeceğim. Bir adet portakalın kabuğunu rendenin kalın tarafıyla rendeliyorum. Evet arkadaşlar, portakal kabuğunu rendeledim. Gördüğünüz gibi reçelim de kaynamaya başlamış. Üzerine bir su bardağı portakal suyu hazırladım. Reçelime ilave ediyorum. Evet, şimdi portakal kabuklarımı da ilave ediyorum. Portakalımızın kabuğunu rendeledim. Portakalımızın suyunu da sıktım. Şimdi 20 dakika kadar kaynatıyorum. Evet arkadaşlar, reçelimizin köpürüp taşmaması için içerisine bir çay kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Reçelim 20 dakika kadar kaynadı. Görüyorsunuz, kıvam almaya başladı. 20 dakika kadar orta ateşte kaynadı. Görüyorsunuz, şöyle üzerindeki köpükleri alıyorum.
Şöyle ara ara üzerindeki köpükleri temizleyelim. Evet arkadaşlar, portakal reçelim gayet kıvamında. Şöyle görüyorsunuz. Gayet güzel bir kıvam aldı. Ocağımı kapatıp servis aşamasına geçebilirim. Gördüğünüz gibi rengi ve kıvamı çok güzel görünüyor. Tadı ve lezzeti de o kadar bir güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Portakal reçelinizi kavanozlara koyup serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Ben bu şekilde soğumaya bıraktım. Tabağımı aldım reçelimden. Şöyle gösteriyorum. Nefis bir lezzet oldu. Umarım sizler de deneyip beğenirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.